Çocuklar ne yapıyorsunuz? Video izliyoruz anne. Çocuklar ben bir markete gidip geliyorum tamam mı? Birazcık abur cubur tamam, alayım anne. size. Bir şey istiyorsunuz mu? Yok bir şey. Sakın yaramazlık yapmayın tamam mı? Burada Bana oturun. Al bir tane çikolatal, bir tane jelibon, bir tane çiçek, bir tane çikolata. Tamam kızım. Ben hemen gidip geliyorum tamam mı? Sakın yaramazlık yapmayın. Tamam anne. Gel annem gitti ya bugün yaramazlık yapalım. Aa çıkalım Asel. Çık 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 çık. Aha gitti oradan. Yok oldu. Gel gel odaya koş. Odaya koş Asel. Gel. Ne oldu odaya? Odaya. Çocuklar. <laughs> Efendim kızım. Çeki geldi. Nasıl çeki geldi? Nerede? Biz Ama nasıl oluyor? Yok şu an çeki. Yaramazlık yapacaktık. Beni yalan nasıl? söylüyorsunuz değil mi? Beni korkutmak amaçlı. Ay buraya gelmiş. Aselina geldi Biz mi? Aselina abla yalan geldi. mı söylüyor yoksa? Gelmedi değil mi? Derdi. Ben gittiğinde hiçbir şey yoktu. Geldi anne. Geldi geldi. Ay nereye gitti kızım? Yok. Bilmiyorum. Hani yok olup duruyordu zaten. Hani gelin gösterin bakayım nereye geldi? Gördüm. Burada mıydı yoksa? Arabada buraya geldi sonra yok oldu arabanın üstünde gördüm. Aa bakayım bir. Burada. Ama çocuklar ben gittiğimde kimseyi görmedim çakıyı falan. Bilmiyorum anne tam da buraya geldi. Ya nasıl olur? Bilmiyorum belki yok olup geri gelebilir gel. Yok olmuştu. Sen geldiğinde galiba kapısı Çocuklar başka nereye gidecek? Gel bir tuvalete falan bir bakalım tuvalette mi yoksa? Gel. Bakalım. Bakın bakalım kapıya açılıyor mu? Aa kapıyı ama açı, açık. Nasıl ittiremiyorsun? Yoksa kapının arkasında mı? Elanur dur bir de ben deneyeyim. Ay. Ay korkuttun beni Elanur. Aa düşüyordum. Oda var mı? Hayır yok. gel var. bir mutfağa bakalım Allah Allah. Nereye ya gitti bakalım. ki çaki gelse? Siz bana yalan söylüyorsunuz değil mi çocuklar? Ay, Beni korkutuyorsunuz bence siz. Cevaba bakalım mı? Bak bakalım balkonda mı? Açılmıyor. Aa, aa. Selin'e gel geldi koltuğun aksına falan bakalım. Selin'e gel geldi? Koltuğun aksına falan bakalım. Sen de portakalınla geziyorsun. Hani çaki gelse portakalını yerdi senin ama. Siz bana şaka yapıyorsunuz değil Ay. mi? Evet, siz bana şaka yapıyorsunuz. Bu açılıyorsa... Çocuklar nereye gitti o zaman? Asel ile nereye bu gitti peki? Asel gelmedi değil mi? Ablam bana şaka yapıyor. Siz video izliyordunuz ben gittiğimde ama. ama ne günler. zaman geldi Çaki? Biz böyle, böyle video izliyorduk. Asel'e ben dedim ki annem gitti ya yapalım dedim. Sonra bir baktım bu tarafa Çaki vardı. Allah Allah. Gitmiş demek ki çocuklar. Ben görmedim çünkü merdivende falan hiçbir şey. Yani aa, markete gittim ama hiçbir şey, şey görmedim. Ben yok olup geliyordu. Aa, aa i̇nşallah gelmez bir daha çocuklar. Anne camın arkasında birisi var. Hani kızım? Çünkü Hayır kızım yok. Rüya mı görüyorsun sen? Ela Dur. Etkisinde mi kaldın? Ha yok boş. i̇nşallah bir daha gelmez çocuklar ya. Ben gidiyorum şimdi mutfağa tamam mı? Size bir şeyler hazırlayacağım. Tamam. Nasıl? Anne gel gel. Orada çekim var. Anne gel. Ne oldu çocuklar? Anne lütfen çekim. Ne gelmeyeyim. oldu yine? Çek